Güçlü yanlar, zayıf yanlar, avantajlar, dezavantajları belirliyorsunuz.
Arkadaşlıkları. Evet, evet, evet. Ona göre, çünkü ben eğer takıntılara, kaygılara, endişelere, milyonda, trilyonda bir olacak olası durumlara diyeyim, olmayacak, belki hiç olmayacak. Hani bir ünlü biri var ya, o kadar endişem oldu, hiçbiri olmadı diye. Ama takıntılı kişi milyon tane güzellik olsa da o milyon tane endişesinden biri olursa bak oldu der, bak oldu der. Yani kendinden yana değil, ayıdan yana hareket ettiği için, kendini ilişkiye tam veremediği için tam bağlanamaz ve aldatılır. Çünkü yarım karı, yarım erkek, yarım koca, bizde karı koca tabiri affınıza sığınarak özellikle söylemek durumundayım. Karı koca vurgusu çok önemli çünkü kabalık anlamında anlamayın lütfen. Karı koca, yarı karı, yarı koca evliliği, ilişkiyi sürdüremediği gibi sağlıklı da bağlanamaz.
Tabii.
Artı geçmişte olan olumsuzluklar, hani bir hemşerilerimizle ilgili, bir bölgeyle ilgili denir ya, bir muz görmüş, şimdi daha önce düştüğü için ya düşersem demiş. Halbuki daha önce düştüydüm ya, şimdi sağlam nasıl geçebilirim? Bir de beynini yanlış programladığı için düşmeyeyim, bağırmayayım, ayrılmayayım, boşanmayayım, aldatılmayayım. Devamlı beyne yapmamız gerekenleri söyleye söyleye onu zorla yaptırıyoruz.
Zaten
İlişkide de o şekilde. Çünkü devamlı karşı tarafın beynine ya beni aldatırsa ya terk ederse diye sinyaller verdiğimiz için onun beyni o frekansları yakalayıp ulan diyor, bu bana güvenmiyor, sen görürsün diyor.
o enerji olmak.
Haksız yere suçlanacağıma diyor, haklı yere suçlanayım diyor. Aldatılayım, şüphesi gerçek olsun. Sanki paşaya kelle yetiştirecek. Zorla kendimizi aldattırıyoruz, zorla aldatıyoruz, zorla işte bağlanma sorunu yaşatıyoruz, güvensizlik çıkarıyoruz. Durduk yere arıza problem çıkarmanın anlamı yok.